15 Ağustos 2024 Perşembe günündeyiz. Gene etkili bir gündeyiz. Şimdi bugün Merkür geri harekette ama 03.15'te Merkür burç değiştirecek ve geri hareketine devam ederken Aslan Burcu'na geçiyor olacak. Bugün Merkür geri harekette retro ve Aslan Burcu'na geçiyor. Tabii ki enerjisi de değişecek. Yani Başak Burcu'nda başladığı o geri hareketinin etkisini şimdi Aslan Burcu'na taşıyarak enerjilerinde değiştiğini görüyor olacağız. Peki Merkür Aslan Burcu'nda geri hareketteyken bize neleri getirecek? Şimdi özellikle Aslan Burcu'nun anlattığı, hayatımızda önem verdiğimiz, otorite figürü olarak gördüğümüz böyle idareci kişiler, önemli pozisyondaki kişilerseniz ve yöneten taraftaysanız dikkatli olmanız gereken enerjilerin çalıştığını anlatıyor. İletişiminize, hareketlerinize, düşüncelerinize, hal ve tavırlarınıza dikkat etmeniz gereken enerjilerin devreye girdiğini anlatıyor. Aslan Burcu eğlence yerleri demek, parklar demek, bahçeler demek. O yüzden altın demek, mücevher demek, kıymetli madenler, para demek. O yüzden bu alanlarda yaşanabilecek, ay çok sıcak kusura bakmayın. Bu alanlarda yaşanabilecek ertelemeler, yaşanabilecek sorunlar söz konusu olabilir. Ertelemeler, gecikmeler, sorunlar, engellerle karşılaşabilecek olduğumuzu anlatıyor. Tansiyon hastaları, lütfen bu dönemde Merkür Retrosu Aslan Burcu'nda bitene kadar çok fazla öğle saatlerinde sokakta olmamaya özen gösterin. Ateşli hastalıklar, sırt, kalp ve dolaşım sistemiyle yaşanabilecek rahatsızlıklar, tansiyon hastalıklarının artabileceğini anlattığı için biraz daha güneşin ateşinin söndüğü o öğleden sonraki saat dilimini değerlendirmekte fayda var tabii ki. Güneş bugün bir de aynı zamanda günün genelinde Kiron'la arasında çok olumlu bir görünümü gerçekleştiriyor olacak. Şimdi bu ekranda koca bir üçgen görüyorsunuz. Bakın bu üçgen çok güzel bir üçgen. Aslında gökyüzü bu kadar sıkıntılar yaşanırken bir şeyleri hayatımızda derlemek, toplamak, yoruna koymak ve görünür kılmakla alakalı enerjileri de destekliyor ve rahat akışta kalmamızı sağlayacak olan güçlü temalarında çalışabilecek olduğunu anlatıyor.
Güneş Kiron arasındaki bu olumlu görünüm ve ayın da Kiron'la yapacak olduğu olumlu görünüm zaten sabah saatlerinden itibaren devrede olacak ama kendimize güvenimizi arttıracak, başkalarının kendisine güven kazanmasına yardımcı olacak konularla alakalı çok önemli gelişmelerin yaşanabileceğini, hem kendimizi ortaya koyabilecek olduğumuz konu ve temaları çalıştırırken etrafımızda da cesaret gerektiren konulara ihtiyacı olanlar varsa onları da cesaretlendirebilecek olduğumuz konu ve temalarında çalışacak olduğunu anlatıyor. Yaralarımızı iyileştirmek, kendimizde farkındalık enerjisini çalıştırmak. Bakın ay güneş arasında olumlu bir görünüm var. Ay kiron arasında olumlu bir görünüm var. Güneş kiron arasında olumlu bir görünüm var. Bu da günün genelinde aslında uzlaşmacı bir enerji çalıştırabilecek olduğumuzu, bazı iş ve girişimlerin hayatımızda özellikle geçmişte yarım bıraktığımız konuları tekrardan gündemimize almak, bunlarla alakalı girişimleri tekrardan başlamak, doğru ilerleyecek olduğumuz konu ve temalara dair destekler aradığımız durumlar varsa da bunları bulabileceğimizi anlatıyor. Etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara yardım elini uzatmak, kendi yaralarımızla yüzleşmek, kendi yaralarımızla yüzleşirken şifa ve şifalandırma çalışmaları yapmak, kendi içsel yaralarımızın farkında olup onları da iyileştirecek olduğumuz enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Sadaka verebilirsiniz. Bakın bugünün enerjisinde. Hem önce kolektifin sonra bizlerin hayrına olacak şekilde. Ağaç dikin, barınaklara yardımda bulunun, çocuk ve kadınlarla ilgili kuruluşlara maddi ya da manevi anlamda yapacak olduğunuz hayırlar gerçekten size her anlamda geri dönecektir. Bakın öyle bir dönemdeyiz ki ne ekiyorsak onu biçeceğiz. Eğer sen nefret ettiysen, intikam ettiysen, hırs ektiysen, şiddet ektiysen, öfke ektiysen bunları biçeceksin. Ama sen sevgi ektiysen, anlayış ektiysen, destek ektiysen bunları biçeceksin. O yüzden lütfen ne yaptığınıza, hayatımızdaki bu döngü içerisinde neyi gösteriyoruz, neyin hareketinin içindeyiz, nasıl bir oluşum içerisindeyiz, bununla alakalı biraz farkındalıklı tarafımızı çok güçlü çalıştıralım. Lütfen rica ediyorum. Etrafınızda da bunu çalıştırabilecek potansiyelde kişiler varsa onlara da rehberlik etmeyi ihmal etmeyin. Ama kurtarıcı değilsiniz, kurtarıcı rolüne girmeyin lütfen. Yapmıyor, inatla çekmeye çalışıyorum, çekemezsin. O belki de gerçekten orada kalması gerekiyor. Bu hayat döngüsündeki tekamülünde onun orada kalmak vardır.
Sen onu elinden tutup bir üst basamağa çıkarabilecek ruh değilsin. Onu sistemin kurucusu Yaradan bilir. O biliyor. O yüzden bunlara da dikkat edin lütfen. Ama yeni girişimler içerisinde olmak, kendimizi ortaya koymak, iş ve kariyer oluşum hayatımızla alakalı, özel hayatımızla alakalı bir şeyleri düzenlemek, düzeltmek, yoluna koymak, yarım kalanı tamamlamak, kendimize güvenli bir şekilde ilerleyecek alan oluşturmak, başkalarının güvenini de kazandıracak, onları da destekleyecek, onları da cesaretlendirecek konuları aktif etmek adına uygun bir zaman diliminde olduğumuzu gösteriyor. Akşam saatlerinde enerji sert, dikkatli oluyoruz. Ay Neptün arasındaki olumsuz görünümün devreye girecek olması ister istemez yaşanacak olan süreçle alakalı kayıpların, aldanmaların, aldatılmaların, gözyaşlarının söz konusu olabilecek olduğunu anlatan bir görünüm olduğu için dikkatli olmaya özen gösterelim. Duygusal anlamda yıpranmak, hayal kırıklığına uğramak, gözyaşımızı dökülmemize neden olabilecek gelişmelerin söz konusu olduğunu anlatırken yanılgılara, aldanmalara, aldatılmalara da açık olduğumuzu gösteriyor. Bu enerjiyi biraz daha izole olarak dengeleyebiliriz. Gene yardım ve yardımlaşma temalarını çalıştırmakta fayda var. Dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapabiliriz. Kendimizde taşıdığımız zaten kiron bütün gün devrede. Ama ayın Neptün'le de yapacak olduğu bu görünüm gene aslında taşıdığımız ama bizi yoran, artık taşımaktan gerçekten ruhumuzun yorgun düştüğü, kalbimizin yorulduğu, yüklerden arınmak, bunlarla alakalı bir farkındalık enerjisine geçmek ve bu enerjiyi çalıştırırken biraz daha doğru tarafta kalarak bu süreci etkili kullanmanın artılarını sağlayacak olduğumuz enerjileri çalıştırabiliriz. İlişkilerde dikkat, ilişkilerde aldanma, aldatılma enerjisini aktif ediyor bu görünüm. Ama tabii ki bu aldanma ve aldatılma konusunda da size gelen haber ya da konu, durum neyse bunun ne kadar doğru olduğuna, altının ne kadar dolu olduğuna ve emin olduğunuza da dikkat edin. Çünkü Merkür Retro, yalan, yanlış, spekülatif haberlerin de dönebileceğini unutmayın lütfen. Daha sonrasında Ay Merkür arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Yalnız Merkür'ün retro olduğunu unutmayın. İletişimde yaşanabilecek yanlışlıklara, algı hatalarına işaret ediyor. O yüzden hani bu anlamda işte yazışmalar, görüşmeler, mesajların nereye gittiği, Ayşe'ninkini Fatma'ya, Fatma'nınkini Mehmet'e yollamayın. Hesap hatalarına dikkat edin. Ne dedik? Aslan Burcu bankayı anlatır, finansı anlatır, değerli paraları anlatır, doları anlatır, yani dövizi anlatır. O yüzden buradaki hesap hatalarına karşı dikkatli olun. İnternet üzerinden alışveriş yapıyorsanız Lütfen bu süreçte aldığınız şeyi gerçekten bir kere aldığınıza emin olun. Birkaç kere üzerine tıklayıp birden fazla para vermeyin. Yanlış kararlar alabilirsiniz. Çok radikal, ani, fevri kararlar almaktan uzak durmaya özen gösterin. Biraz daha beklemeye, biraz daha sabırlı olmaya, biraz daha vites küçültmeye özen göstererek ilerlemenin doğru olacak olduğunu gösteriyor gökyüzü. Bu anlamda ilerleyecek olursanız çok da hata yapmadan ilerleyebileceğinizin de altını çiziyor tabii ki. İletişime dikkat, yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Yanlış kullanacak olduğumuz kelimelerle kırmak, dökmek, incitmek, bir çuval inciri berbat etme durumları yaşanabilir. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim ama genel anlamda günün genelinde muhteşem bir şifa enerjisi çalışıyor. Lütfen değerlendirin. Hem kendimiz adına hem kolektif adına şifa ve şifalandırma çalışmaları yapmayı lütfen günün genelinde ihmal etmeyin. Neye inanıyorsanız onu yapın. Dua, oturdum, durdum, uyudum, kalktım. Bu benim için de bir şey diyorsanız hiç önemli değil. Yeter ki şu gönlünüzden o enerjiyi çalıştıran tarafta olmaya özen gösterin. Saat 19.52'de ay boşluğa girecek. 20.51'den itibaren de ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak. Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyriyle beraber de aslında enerjinin de değiştiğini görüyor olacağız. Ay Oğlak Burcu'nda rahat etmediği bir yerleşimdedir. Sevmediği bir yerleşim. Ama meydan okuyan yanımızın ortaya çıkması, pratik, yetenekli ve düzenli yanımızın kendini gösterecek olması teması da söz konusu olacak tabii ki. Fakat bununla beraber Ay Oğlak Burcu'nda demek biraz da duygularımızı saklayan bir enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor. Duygularımızı biraz daha ket vuran, çok ortaya çıkarmayacak olan bir enerjide oluyor olacağız. Çünkü Ay Oğlak demek duygularım ortaya çıkacak olursa zayıf yanım da ortaya çıkacak demektir. O yüzden biraz daha duygusallıktan öte, duygulara ket vurulan, ketum, kuşkucu bir enerjide olmaya başlayacağız. O yüzden bu süreçte romantik ve duygusal ilişkilerde aslında nemalanamayacak, bu ayın seyrinden çok da faydalanamayacak. Duygularımızı gizleyen, hatta duygularımızı gizlediğimiz için soğuk, duygusuz ve duyarsız olmakla suçlanacak olduğumuz bir enerji. Ama biz de başkalarını çok fazla yargılayan bir tarafta da oluyor olacağız. O duyguları sürekli denetim altında tutmak, gerçekçi davranmak, kontrollü olmanın çok fazla ön plana çıkacak olduğu bir enerjide oluyor olacağız. Ay Oğlak teması bu 2,5 günlük süreçte iş ve kariyer hayatımıza destek verecek. İş hayatımızda zirveye emin adımlarla ulaşmak, seçtiğimiz adımda başarılı olmak için gerçekten hani yılmadan çalışmanın Meyvelerini toplayan bir tarafta olacağız. Ve böylelikle de maddi güce sahip olabileceğimize olan inancımız artacak. Zirveye ulaşmak için saatlerce çalışmak demektir. Çalışmaktan yorulmadan ilerlemek demektir. Etrafımızda ama sadık, etrafımıza düşkün, arkadaşlıklara çok önem veren, aile ve yakın arkadaşlıklara aşırı düşkün olduğumuz bir enerji de çalışacaktır. Aşk ilişkilerine çok romantik bir şey beklemeyin ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrinde. Romantizme, hatta kötü anlamda yaklaşmayı da anlatır. Duyguları kontrol altında tutmak, bastırmak, saygı, güven, mutluluk evet arıyor olacağız. Ama flörtçü bir enerji yok burada, maceracı bir enerji yok. Küçük aşk oyunları içerisinde olayım yok. İlişkide denge, karşılıklı saygı, güven, mutluluğun ön plana çıktığı bir enerji. Önce aklım mantığım uyacak, ondan sonra gireceğim bu ilişkiye. Öyle aşık oldum, ayaklarım yerden kesildi, ay kalbim pıt pıt çarptı, ölüyorum, bitiyorum tarzında ilişki beklemeyin. Bu süreç hatta kendi adımıza bile kendimizi yetersiz, değersiz hissetmekle alakalı enerjileri bile çalıştırabilecek olduğumuzu gösterir. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ihmal etmeyin. O güzel yorumlarınızdan da beni mahrum bırakmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.